Efendim, beklenti raporunda doçent doktor Caner Özdurak, Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti, stüdyoda canlı yayında konuğum. Sevgili Caner, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi tarifelerle başlayalım. Hadi yüzde on beş sabah Türkiye'ye açıklandı. Avrupa Birliği ile aynı kategoriye alındık. İyi mi, kötü mü?
Hayırlı, hayırlı olsun, Avrupa standartlarına ulaşmış olduk böylece. <laughs> En azından bir metrik.
En azından bu konuda ulaştık değil mi?
En azından bir metrikte. Geçen gün Kırklareli'deydim, orada da biraz ulaştım Avrupa standartlarına. Böyle tabii yaya geçidinde falan duruyorlar böyle hemen sana trafikte yol veriyorlar orada.
Yaklaşıyorsun zaten o tarafa. Sana bu arada Türkiye'nin e, önemli bir şehri Sinop. Sinop'ta trafik lambası yok. yok. Kırmızı, yeşil yok. Daha yeni yeni böyle çok önemli noktalara daha yeni koymuşlar. Trafik kurallarına herkes uyuyor. Türkiye'nin en mutlu, en huzurlu şehri Sinop.
Ama uzakta kalıyor ya tepede, o yüzdendir muhtemelen.
Yani ama trafik ışıklarının olmaması enteresan değil mi? Yani ne kadar insanlar birbiriyle uyumlu ve ahenkli bir şekilde yaşıyor.
Ya da şu da olabilir mi?
Uzak olmanın böyle bir avantajı var, onu söylemeye çalışıyorum.
Nasıl olsa kimse uymuyor, boşu boşuna.
Kırklareli'de Avrupa'ya yakın ya.
Avrupa diyelim.
Avrupa diyelim.
Avrupa şehri sonuçta.
Bir Kırklareli milliyetçiliği yapacağız yani. <laughs> Hiç anlamadık Kırklareli olduğunu bu arada.
Her zaman. Her zaman. Her zaman.
Hiç anlamadık Kırklareli olduğunu hocam.
Bazen Edirneli, Tekirdağlı falan diyorlar. Sinirleniyorum o derece.
Diyorsun. Kırklareli'liyiz yani.
Evet.
İyi, ben de Fahri hemşeri olabilirim.
Her zaman.
Peki e, ne olacak bu yüzde on beş? İyi mi kötü mü dedik ya.
Valla iyi mi kötü mü? Yani ben yüzde on olduğu zaman da biz çok iyiyiz, çok güzel ayrışıyoruz dünyadan, işte ekonomimize büyük bir dinamizm getirecek kısmında olanlardan değilim. Hani yüzde on beş olduğu noktada da hani çok elimizde büyük bir avantaj vardı, bunu kaybettik vesaire diyen bir tarafta da değilim. Hani Avrupa ile aynı seviyeye geldik evet, ama şöyle beklentilerimiz vardı. Çok rasyonel olduğunu düşünmediğim beklentiler. İşte biz yüzde onuz, Avrupa yüzde on beş oldu. O zaman oradaki fabrikalardan bir kısmı Türkiye'ye gelir, Türkiye'de e, üretim yaparlar. Hani bunlar çok fiktif ve çok iyi niyetli beklentiler. Yani biz bunları pandemi zamanında da gördük. İşte Çin'deki üretim Türkiye'ye kayar vesaire. Bizim o ölçeğe çıkma, o standarda çıkma, ölçekle standarda aynı anda tutturma e, şansımız çok fazla hala yok. Yani o dönem bir mobilya e, firması Türkiye'ye gelmek istemişti. E, bütün Türkiye mobilya piyasası toplansa istedikleri arzı oluşturamıyordu.
Ölçek dediğin şimdi Türkiye'de de ölçek ekonomisi yok.
Yok.
Yani o arzı, o talebi karşılayabilecek bir arz yok.
Ve hani bunun da olmaması için elimizden <laughs> geleni de yapıyoruz. Hani geçtiğimiz dönemi.
Aslında bütün mobilya şirketleri birleşse E, belli arzları karşılayabilir ama bir arada üretme kültürümüz maalesef yok. Yani proje bazlı ortaklıkları beceremiyoruz.
Evet, daha münferit, daha müteşebbis.
Küçük olsun, benim olsun.
Küçük olsun benim olsun, elli çalışanın altında kalayım, belli <laughs> requirement'ların içine girmeyeyim.
Böyle paçalarından çekeriz, böyle fiyat konusunda pazarlıklar yaparız.
Evet.
Ancak kendi kendimizi baltalarız.
Çok mahir bir memleketiz ama işte stratejik planla hareket etme konusunda daha öğreneceğimiz çok şey var.
Hocam planlı hareketten bahsediyorsun. Plan yapıyoruz da planlama yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Sıkıntı o değil mi zaten? Envanterimiz var mı?
Yaptığımız dönemde uyguluyor muyduk? O da bir konu. Yani mesela işte D P T'nin şu anda olmamasından çok dem vuruyoruz ya.
Tabii.
Olduğu dönemi de biliyoruz. Yani, yani sen daha iyi biliyorsun.
iki bin on birde kaldırdık D P T'yi. Eski.
<laughs> Bana göre o dönemi.
<laughs> Benim zamanımda vardı D P T. <laughs>
Ben kitaplardan biliyorum <laughs> daha ziyade. Ama yani o dönemi de biliyoruz. O yüzden hani plan yapmak bir nokta, uygulama diğer bir kısmı. Ee, bununla beraber baktığımızda evet Meksika'ya, Güney Afrika'ya, Brezilya'ya göre iyiyiz. Bu arada Brezilya yüzde elli bayağı iddialı. Yani oradaki hububat durumu ne olacak? Buğday, e, mısır fiyatları nerelere gelecek? Çünkü ciddi anlamda Amerika'nın e, Çin'le problem yaşadığı dönemde Rusya üçgeninde düşündüğümüzde Brezilya, Arjantin burada hububat piyasasında bayağı bir joker görevi görüyordu iki taraf için. Ama bizim tarafımıza baktığımızda zaten çok iyi niyetli bir beklentiydi. Biz yüzde onla aradan sıyrılırız gibi. Çünkü zaten biz bu ölçek ekonomisini yapabilecek durumda dahi olsak, sanayinin içinde bulunduğu durumu düşündüğümüzde zaten bunların olamaması veya bunun olabileceği bir strateji, bir ekonomik plan yürütmüyoruz. Yani sanayi e, ekonominin yüzde yirmisini oluşturuyor deyip e, bu dönemi, hani yüksek faizli, yüksek finansman maliyetli dönemi kendi kaynaklarıyla bir şekilde bir noktada da bazı yerlerde haklı da olarak, yani bazı ellerindeki e, duran varlıkları nakde <laughs> dönmelerini e, telkin ederek e, geçirmelerini istiyoruz ama sonuç olarak e, buna mahal veren bir stratejimiz, bunu e, bunu destekleyen bir stratejimiz yok. Biz oraya bakmıyoruz.
Şimdi biz, biz böyle rüzgara göre hareket ediyoruz ya planlama yapmadığımız için, ama şunu söyleyebilirim bir ekonomi habercisi olarak. Rüzgar hep arkamızdan esiyor birader yani. Çok şanslıyız bu konuda. Bir örnek vereyim sana. Türkiye'de üç büyük Çin markası Eskişehir'de, Samsun'da ve Manisa'da otomobil üretmeye karar verdi. Buraya kadar güzel değil mi? Kafalardaki ilk soru ne? Acaba Türkiye'deki istihdamı artıracak mı? Bu otomobil şirketleri üretim yaparken Türkiye'deki yedek parçayı mı kullanacaklar yoksa bunu Çin'den getirip burada montaj mı yapacaklar? Benim kafamda böyle deli sorular varken Başkan Trump bir açıklama yapıyor ve diyor ki Ey Çin, Vietnam üzerinden yaptığın sıfır vergi var ya aramızda Vietnam'la, Güney Kore'yle. Bu serbest ticaret anlaşmalarını bitirdim. Güney Kore'de yüzde on beşi koydum, Vietnam'a da koydum yirmi beş. Diyor ki ey Çin, artık başka ülkeler üzerinden benim ülkeme malını satamayacaksın. Eğer satarsan bir kuralım var diyor. O ülkedeki ara ürünleri kullanacaksın diyor. Bak rüzgar arkamıza geçiverdi bir anda. Şimdi o zaman bir bu şirketlerden birinin üst düzey yöneticisi de bir görüşme yaptım. Bana dedi ki, dedim ki bizden mi kullanacaksınız, ne yapacaksınız? Ben de ondan öğrendim. Dedi ki Çin dedi artık biz Çinliler olarak Türkiye'deki yan sanayi kullanmak zorundayız. Aman dedim ne güzel, harika, bundan daha güzel. Harika kelimesini de Trump kullanıyor bu arada biliyorsun çok fazla. Her cümlesinin başı harika iş başardık, harika projeler falan. Biz artık bu konuda otomotiv yan sanayi önümüzdeki Eylül ayından itibaren şahlanacak. Nereden biliyorum? Sadece bunların talepleri bile bizim yan sanayimizi artırmaya yeter. Bak ne güzel rüzgar arkamıza geçti mi geçti.
Yan, yan sanayi hisseleri olarak hemen.
Ve ben sana şunu söyleyeyim, o yüzde on beş, bak Başkan Erdoğan'la Donald Trump konuşmasından sonra bu rakam değişecek. Hadi iddiaya girelim burada.
Benim açımdan on olmuş, on olmuş, on beş olmuş benim açımdan çok bir <laughs> ehemmiyetli değil.
Tarihe not düşüyorum. Aa, çok önemli. Benim açımdan çok önemli. Bizim bizim böyle güzel haberlere ihtiyacımız var. Öyle söyleme.
Şundan ötürü ehemmiyetli değil diye diyorum. Yani tabii ki de on on beş önemli ama e, yani hikaye bunun üzerine kurulu olmalı.
Hı. Önemli olmaz mı? Çok önemli. Ama
Arka tarafta olmamalı. Arka tarafta senin bu bahsettiğin gibi birçok e, hani rüzgar arkamızda da biz o rüzgarı kullanabilecek miyiz? Bizim yelken maharetimiz ne kadar?
işte şansımıza o rüzgar bizim arkamızdan estiği için zaten e, teğet geçiyor bazı şeyler.
Yani biz üç tarafı denizlerle çevrili ama denizcilikte bu kadar da geri kalmış bir ülkeyiz baktığın zaman.
Ama lojistikte bu e, coğrafi üstünlüğümüzü paraya çevireceğiz.
Ya bu hikaye kırk yıldır falan var. Yani jeopolitik risk e, avantajımız çok fazla.
Orta koridor bitti bitiyor.
Coğrafi olarak çok iyi noktadayız. E, genç nüfusumuz var. Şimdi genç nüfusu kaybettik, genç nüfusu geçtim. İşte bütün dünyada zaten nüfus yaşlanıyor ve işte nüfus büyüme
Bak bu da bizim avantajımıza.
değilmiş gibi davranıyoruz. <laughs>
Yani biz çok planlama yapmıyoruz hocam senin söylediğin gibi ama bütün şartlar bizi böyle e, olumlu yönde etkilemeye devam ediyor.
Ya muka mukadderat işte bizim iki bin iki Dünya Kupası üçüncülüğümüz de öyle.
İstesek de istemesek de.
Yani o onu yendi, o onu yendi, biz de aradan çıktık. Şimdi başarıyı küçümsemeyelim de ya bu tarz rüzgarın arkamıza geldiği <laughs> şeylerimiz var.
Mesela Türkiye'nin orta koridor üzerinde olması artık köprülerin başında para keseceğiz.
Zaten deli dumrul dönemi yaşıyoruz şu anda. Hani Trump'ın geldiği noktada o tam olarak. Bir tek burada şeyi e, ben tam kestiremiyorum. İşte hani Deli Dumrul da anasına gidiyor, babasına gidiyor, canlarını hani benim için verir misiniz diyor, onlar hayır diyor. Sonra eşine gidiyor, o razı oluyor da işte bunları affediyorlar ya. Şimdi Trump için kim canını verecek bu denklemde?
Çünkü çok fazla denklem var. Avrupa Birliği, Çin, Japonya, işte Güney Kore, Kanada bir tarafta, Meksika bir tarafta.
Biz vermeyeceğiz o kesin. Biz vermeyeceğiz o kesin.
Bizim zaten bir canımız <laughs> var verecek. O yüzden
Bak bizim bizim bir canımız var ama biz ne yapıyoruz, ediyoruz gene kendi kendimize düşerek bütün bu rüzgara, rüzgar arkamızdan esmesine rağmen biz diyoruz ki ya ya kendi içimizde birbirimizle didişmekten bu rüzgardan yeterince biz böyle ayak diriyoruz o rüzgara. Rüzgar diyor ki gidin Türkiye. Yani bu Türkiye için büyük bir fırsat dönemiyken gel gelelim içeriye. Şimdi enflasyon, hayat pahalılığı, asgari ücret, işsizlik. Şimdi bunlar bir de siyasi konjonktürdeki belirsizlikler buna eklenince e şimdi maliye politikaları nerede hocam?
e, eşgüdüm me- metinde var, eşgüdüm beklentimiz var diye e, işte Merkez Bankası belirtiyor her seferinde ama yani dediğin burada çok doğru.
Bak gene kendi içimizde soruna.
Bir dinamik var. Biz iki yılda bir sürekli bir şekilde kullanıcı hatası diyorum ben ona, on dokuz Mart gibi. Sürekli bir planımız var. Ekonomi planı diyelim, program olamıyor bir türlü. İşte mali ayağı vesaire o taraf eksik olduğu için. Bu arada mali ayağının eksik olmasında ben şeyi düşünmüyorum. Yani işte tasarruf falan tamam, bunlar zaten beklentileri yönetmek için tasarruf tabii ki gerekiyor da kaynağı nereye harcayacağız? Kaynağın doğru yere harcanması önemli. Biz orada sıkıntı yaşıyoruz. Yani
Aslında giderlerimizi doğru yönetsek gelir elde etmiş gibi olacağız değil mi?
giderini doğru yönetmek önemli ama eski bir C F O'm vardı benim, şöyle demişti bana. Caner, ne zaman şirkette e, el havlularını kendin çekmeli değil böyle el sallamalı makinalara döndürdüler, o zaman o şirkette problem var derdi.
Neden?
Yani oraya kadar odaklandıysan, oraya kadar geldiyse konu, hani bu zi-, hani ziyan olmasın anlamında değil ama oraya odaklandıysan demek ki hani ciddi bir problem var.
Ha. Şimdi kırtasiyeyle uğraşmayın diyorsun. Ana ana odağı kaybediyorsun. Sanki böyle okyanusta yüzdü yüzüp de geçiyoruz da derede boğuluyormuşuz gibi bir hissiyat var bende.
Bence okyanusu da geçemiyoruz. Bizim yanılsamamız o.
Hmm.
Yani bizim okyanusu geçecek bir gemimiz yok. Hani biz evet küçük şeylerle, küçük kayıklarla çok iyi denizciyiz ama hani büyük bir gemi yapalım, onunla okyanusu geçelim falan. O e, oralarda değiliz. Daha küçük yerlere, daha kısa vadeli, daha kısa vadede getiri sağlayacak e, işte turizm, ticaret, e, mevcut içinde bulunduğumuz dönemde hani savunma sanayi tamam, onun başka bir millileşme ve geniş bir hikayesi var ama mesela niye benzeri ilaç sektöründe yok? Niye tarım tarafında başka türlü bir hani oradaki teknolojiler üzerinden bir şeyim var?
Niye tarım dört sıfır yapamıyoruz?
Neden otuz milyonluk bir İstanbul yapmaya çalışıyoruz? Niye kaynaklar gayrimenkul tarafına gidiyor? İşte ürünler çıkarıp sertifikalar gibi hani orada bir likidite yaratmaya çalışıyoruz. Yani bugün baktığınız zaman beyaz yakanın yarısı zaten organik tarım yapma sevdalısı. Ya verin bu <laughs> adamlara toprağını. Hani
Hatta Türkiye'de ne kadar işsiz varsa her işsize birer dönümlük arazi verseniz desiniz ki bu iş, arazileri sen işle, o bile Türkiye'nin tarımını çözer gibi geliyor bana.
Yani
Toprak sahibi olmak güzel bir şeydir bu arada.
te-, ya teoride tabii romantik bir tarafı var da işte iki tane böcek gördüğü zaman kim bunu gerçekten yapmaya devam edecek? O da başka bir konu ama demek istediğim şey şu. Bir alan bulup sürekli oraya odaklanma. Yani birisi işte bir köfteci açtı, o çok başarılı oldu. Yanına bir köfteci daha, bir köfteci daha, bir köfteci daha. Herkes köfteci oldu. Ondan sonra e, çeşitlenmiyoruz, farklı alana girmiyoruz.
Çeşitlenmiyoruz. Ama bu da planlamayla ilgili bir şey.
Şimdi planım,
Şimdi git mesela Londra'ya, Londra'nın bir caddesine tek kuyumcu vardır. İkinci kuyumcuya izin vermezler. Farz et ki o caddede kuyumcu yok. Gidip diyorsun ki yani ben buraya kuyumcu dükkanı açmak istiyorum. Belediye diyor ki açamazsın. Diyorsun ki ama bu caddede kuyumcu dükkanı yok, kuyum yok. Belediye diyor ki sana yok ama burada bir dükkan var. O dükkanın kuyum ürünleri altın satma yetkisi var. Onun iş bölümünde o var. İleride satabilir. O yüzden o hak onun diyor ve sana o hakkı vermiyor.
ya bir şeyimiz de şu tabii.
Senin köftecinin tam tezatı yani.
O da var bizde. Mesela hani bir şey yapmaya çalışıyoruz ve diyoruz ki bunu kimsenin yapmadığı şekilde yapacağız. Acaba onun o şekilde yapılmamasının bir nedeni olabilir mi? <laughs> Yani hani onun o şekilde çalışmayacak olması olabilir mi onun nedeni? Daha önce denenmiş olabilir mi gibi. Yani bunu e, özellikle finansal piyasalarda falan çok görüyoruz ya da işte danışmanlık ya da biraz daha böyle hizmet tarafında.
Peki, şimdi e, istersen biraz da piyasalara bir bakalım. Şimdi enflasyon beklentimiz var. E, yıl sonu enflasyon beklentimiz var. Ağustos'ta pas geçiyoruz ama hani bu gelirlerden elde edilen özellikle stopaj vergilerinin yüzde on beşten on yedi buçuğa çıktı. Kısmi bir faiz indirimi olarak bunu yorumladık ya. Aynısının Ağustos ayında da böyle on yedi buçuktan yirmilere çıkma ihtimali var mı diye sana bir sorayım. Çünkü hazinenin çok kolay yoldan elde edebileceği, kasasını doldurabileceği bir kaynaktan bahsediyoruz. Peki mevduat yatırımcısı bundan dolayı mevduatından vazgeçer mi? Yani biz ellilere fitiz yatırımcı olarak. Hı hı. ellilerin çok altına inmediği sürece yatırımcı mevduattan parasını kolay kolay çekmez. Hı hı. Böyle bir uygulama da gelirse, bir de üstüne Eylül ayında bir üç yüz baz puandaydı, iki yüz elli baz puan daha indir, indireceksek indirilmesi zaten genel görüş indirileceği yönünde. O zaman birinci olarak bir, para nereye gider?
Muhtemelen faiz indirimleri devam edecek zaten. Buradaki hikaye ne kadar büyüklükte olacak? Yani iki yüz elli mi, üç yüz mü, beş yüz mü, dört yüz mü, hangi patikada gidecek? Bu da çok önemli bence çünkü denklem burada sıkışıyor. Yani biraz önce maliye politikası dedik ya.
Hı hı.
Yani politikayı, tamam, programı tamamen para politikası üzerine kurduğunuz zaman zaten bütün olay yani bu faiz ne olacak? Şimdi bunu çok büyük rakamlarla indirirseniz bu sefer enflasyon beklentilerini bozuyorsunuz. Enflasyon beklentilerini bozunca enflasyon düşmüyor. Enflasyon düşmediği noktada e, şu denkleme geliyoruz. İşte hani para nereye gider? Yani benim beklenen enflasyonuma göre mi ben reel faiz hesaplıyorum yatırımcı olarak? Doğrusu yanlışı ayrı bir konu.
Tabii.
E, mevcut enflasyona göre mi hesaplıyorum?
Ya da hissettiğim enflasyona göre mi hesaplıyorum? Neye göre? Mesela işte şimdi borsada on bin beş yüz, on bir bin olacak mı diyoruz. Geriye dönüp baktığımızda hani kaybettiğimiz zamana baktığımızda on beş bine de gelse arayı anca kapatıyor zaten. Dolayısıyla e, hani bir taraftan bu yüksek faiz maliyetini de e, düşünerek yapabilecekleri en kolay şeylerden biri stopajı artırıp oradan bir gelirle hani elin taşıyla e, onun kuşunu <laughs> vurmak gibi, hani bir cepten bir cebe.
Bir taraftan hazinenin, hazinenin kasası, hazineyi dolduracak yani.
Evet.
Açı, açığı kapatacak.
Hani yani sonuçta şu da var, yani e, mevcut durumda hala bir reel faiz var. Yani ona göre de baksanız, buna göre de baksanız bir reel faiz var. E, bir de bunu nakit akışı mantığıyla da düşünmek lazım. Yani e, sonuçta her ay belli bir paranız varsa buradan aldığınız faizle bir gelir elde ediyorsunuz. E, hani bu geliri de kullanacak bir noktadaysanız, daha orta gelir seviyesi için konuşuyorum. Hani o tarafta kalmaya devam edebilirsiniz ve hani burada da D T H'a doğru bir yönelme çok kısa vadede beklemiyorum. Zaten en önemli kısımlardan birisi bu enflasyon beklentileriyle ilgili.
Tabii.
Yani ataleti kıramadığınız yerde e, doları e, kontrol etmeniz lazım. Onu da onu kontrol ederek, yani ekonomiye düz kontak yaparak bugünlere geldik. Buradan nereye gideceğiz? Problem o. Yani o yüzden faizi indirdikçe ne kadar carry bırakacağız? Onu bıraktığımız zaman dövize mi gidilecek yoksa T L, T L varlıklarda mı kalınacak? Ee, hani borsanın performansına bakıldığı zaman zaten para fonlarından borsaya doğru bir kayış olabilir gibi görünüyor.
Hı hı.
Buradaki temel problem oradaki hikayenin de faize odaklanıyor olması.
Hı hı.
Çünkü sanayi vesaire hani piyasalara baktığınız zaman son iki çeyrek, üç çeyrek gelen, e, hani bu çeyrek biraz daha böyle bazı şirketlerde hareket var gibi görünüyor.
Az bir şey evet.
E burada da beklenti o zaman son çeyrekte şirketlerin iyi performans sergilemeleri e, yönünde. E son çeyrekte iyi performans sergilenirse, biz son çeyreğe yüklenirsek ve orada büyüme e, artarsa o zaman enflasyon da yükselecek demek ki. Dolayısıyla enflasyon hedeflerini tutmayacak. Yani ne kadar tutmayacak ama?
Yani yirmi dört olmayacak da yirmi dokuz olacak bence.
Yani yirmi dört zaten olmayacak da yirmi dokuz virgül bir şey mi olacak?
Bence yirmi dokuz virgül bir şey olacak.
Yoksa öyle otuz bir, otuz iki, otuz üç falan daha mı öyle makul bir yerlerde?
Yok, yirmi dokuz virgül bir şey olacak. Psikolojik bir şey var orada, sınır var. Muhtemelen o sınır korunacak gibi görünüyor.
Evet. Yani yirmili seviyeler korunacak diye çok rahat söyleniyor olması da hani işte evet enfla-, Merkez Bankası'nın e, ya da işte maliye politikasının bu kadar iddialı olması güzel bir şey ama hani o yirmilerde olacak diye bugünden söylenmesi de bir hani soru işareti yaratıyor insanda.
Ben şimdi sokağa çıkıyorum, çok halkın içindeyim, çarşıda, pazarda. Esnafla da konuşuyorum. İşte faizler düşecek, ne yapacaksınız paranız olsa falan diyorum.
Bize diyorlar ki mesela doların yükseleceğini düşünmüyoruz. Neden diyorum? Merkez Bankası'nın parası yokken bile kasasında eksi rezervdeyken bile dolara müdahale etti ve gerekirse elli milyar doları yaktı. E şimdi Merkez Bankası doların böyle müthiş bir yükselişine izin vermez. Herkesin hemfikir olduğu konu kademeli olarak kontrollü bir devalüasyon yaşıyoruz. Adı devalüasyon. Ve Merkez Bankası kontrolünde bu yavaş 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 sindire sindire yükseliyor. Yani pat diye bir yükselme görmeyeceğiz. Ama orada da çıkılacak nokta kırk iki kırk üç civarlarında. Bir, bu konuda ne düşünüyorsun? İki, sen de sokaktaki halk gibi, yani halk doğru mu düşünüyor? Yani Merkez Bankası'nın dolara müdahale edeceğine inanıyor ve dövizin de böyle acayip fırlayacağını düşünmüyor. Ben o yüzden diyorum ki bu para borsaya gelir.
Yani kısa vadeli ve reel gün, bugünü yaşadığı günün verilerini değerlendirdiği için genel olarak halk ya da hane halkı diyelim.
Hı hı.
Zaten o yüzden enflasyon beklentileri bir türlü e, reel sektörle ya da e, piyasa profesyonelleriyle örtüşmüyor. Yani çünkü bugün yaşadığına bakıyor, ileriye dönük veriye bakmıyor. Merkez Bankası'nın evet bugüne kadar bir müdahalesi var ama burada tabii yine şunu değerlendirme noktasında olmamaları da normal. Evet, rezervleri geri koyduk da on dokuz Mart öncesindeki aynı şeyde mi koyduk?
Hı.
Aynı kalitede mi koyduk? Yani oradaki yükümlülük dağılımına baktığımız zaman daha yüksek aslında.
Değil mi?
Ee, onunla beraber yani iki haftada nereden nereye gelinmiş? Çünkü en son bu Merkez Bankası'nın Kayseri sunumunda var. Bir buçuk iki yılda ne kadar eksiden ne kadar artıya gelindiği var.
Bir de Mart'tan bugüne.
on dokuz Mart'tan sonra iki haftada o artının nerelere kadar düştüğü de var aynı grafikte. Yani oradan tekrar toparladık ama işte bütün bunlar maliyet. Yani biz faiz indirimini iki ay önce konuşmaya başlayacaktık. Bu hikayenin içerisinde de Eylül'de ne olacağını henüz bilmiyoruz. Yani Eylül'de de sonuçta bir karar verilecek ve hani Mart'taki gibi bir şok gelecek mi dışarıdan? Gelirse Merkez Bankası bunu evet tolere edebilir durumda görünüyor kaynakları. Ama bu sürekli böyle olacaksa o zaman e, hani yatırım sahikiyle düşünüyorsak gerçekten T L varlıklarda mı kalmak gerekiyor? Ya da bu piyasanın içinde mi kalmak gerekiyor? Şimdi bu belirsizliği ortadan kaldırmadan çok net bir şey söylemek zor. Ama mevcut pratiğe baktığımızda hani evet hani zaten gidebileceği neresi var? Yani fonlarda olmazsa e, hisse senedi dışı fonlardan bahsediyorum. Hisse senedi tarafına gelmesi lazım. İlla yatırım yapılacak bir hani şey kaynak varsa.
Büyük bir ihtimalle de yani yüzde elliler civarında bir mevduat faizi olursa hani kırk beş elli arası bile e, garantili, garantici yatırımcı bundan vazgeçmez. Ama vazgeçen de muhtemelen e, Yani dövize gideceğini ben tahmin etmiyorum. Zaten bir bölüm parası dövizde olan dövizde kalıyor ama onun da bir maliyeti var. Dövizde kalmanın da bir maliyeti var. Ama halk şunu öğrendi. Dolar ya da euro neyse işte döviz bir yatırım aracı değil, bir varlık koruma aracı olduğunu öğrendik.
Zaten dolar euro almak yerine gram altın alsanız aynı işi görüyor şu anda bizde.
Tabii ki.
Çünkü iki bacaklı gidiyor. Aynı şekilde aynı şekilde yabancı bir hisse aldığınızda da öyle.
Hem onstan etkileniyor.
Yani Magnificent Seven'dan bir hisse seçtiğiniz zaman zaten dolar bazlı. Dolar gittikçe o da gidiyor. E, hisse gittikçe de gidiyor. O nedenle bunları çeşitlendirmek de çok kolay şu anda. Hani piyasa e, hani yatırım e, şeyiniz, çevreniz, environment'ınız çok hızlı bir şekilde e, genişletilebilir yani. O açıdan çok fazla alternatif var. O kadar geniş düşündüğüm.
Peki e, mesela o Eylül için borsada bir rally demeyelim de ona. Hadi diyelim rally diyelim. Böyle bir topyekün bir hareket bekler miyiz? Ya da bir hareketlenme başlar mı? Bir rally öncesini görür müyüz Eylül ayında? Ya da Ağustos sonunda?
Çok emin değilim. Bana hala çok e, erken geliyor bir şeylere karar vermek için.
Çok temkinli görüyorum sizi.
Ekonomist olunca öyle oluyor.
<laughs> Bir de hoca olunca evet. daha bir daha bir fena. <laughs> Borsacılar biraz rally bekliyor Eylül ayında. Yani bir toparlanma bekliyor ama bu rally'nin rally olabilmesi için de tabii bana göre sanayi şirketlerinin de buna dahil olması lazım. Muhtemelen bu temkinli olmanızın sebebi sanayi şirketlerindeki bu belirsizlik.
Aynen öyle. Yani hikayeyi biraz önce dediğim gibi hikayeyi e, faiz üzerine kurduğunuz zaman eksik kalıyor bir ayağı.
Bakışlardan anlıyorum onu. <laughs> Tabii.
Yani şirketlerin üzerinden kurulacak bir hikaye. Hani ben bundan e, üç dört ay önce mesela sağlık sektörüne çok odaklanıyordum. İşte mevcut küresel e, gelişmelerle de beraber. Ama şimdi bir hikaye kuruyorsunuz, bir analiz yapıyorsunuz. Mart gibi bir şok geliyor dışarıdan. Yani her şey anlamsız hale geliyor. Ne kadar geriledi. E, o yüzden hani herhangi bir noktada borsa zaten ralliye başlayabilir mevcut gerçekleştirdiği performansa baktığımızda.
Ama sizin istediğiniz sadece bankacılıkla değil, sadece gayrimenkul yatırım ortaklığıyla da iletişim şirketleriyle değil, buna sanayi şirketlerinde katıldığı bir rally olursa herhalde tadına doyum olmaz, değil mi?
Benim istediğim değil, zaten dengeli bir ekonomi ve işte tırnak içinde kalkınma yaşadığımız bir büyümenin şeyi bu. Formülü bu.
Yani bir e, bilim insanının istediği diyelim. <laughs> Ekonomi bilim insanının istediği bu. Gönlünüzden geçen o. Sevgili üstadım.
Yani sürdürülebilir bir performans ancak bu şekilde gelebilir diye. Öbür türlü çünkü görüyoruz işte banka yükseliyor, oradan çıkıyorlar, ulaştırma oradan çıkıyor başka tarafa. Yani para bu şekilde dolandığı sürece zaten hani piyasanın da istediği performans olmuyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Caner Özdurak bizimle birlikteydi. Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti. Ağzınıza sağlık, kolaylıklar gelsin. Sevgili Caner, evet.
Bugün gördük efendim, rüzgar ne kadar arkamızdan eserse essin biz kendi bindiğimiz dalı kesmediğimiz sürece ancak bu rüzgarı katma değere çevirebiliriz diyelim ve beklenti raporunun da bu cümlelerle sonuna geldik. Sevgili üstadımız, dostumuz Caner Özdurak bizlerle birlikteydi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Buraya gelip konuk olduğu için canlı yayında stüdyomuza. Evet, şimdi sevgili Tuğba Özay sizlerle birlikte olacak ilk seansta. Ee, çok özür diliyorum. Sevgili Perihan Tantu sizlerle birlikte olacak. Yine e, ekranlarda bizi izlemeye devam edin. Sakın bir yere ayrılmayın.